Hector Berlioz'un Symphonie Fantastique eserinin dördüncü bölümü olan March to the Scaffold, İdam Sehpasına Yürüyüş, trajedinin hem kişisel hem de sanatsal boyutlarını çarpıcı bir şekilde ortaya koyar. Bu bölüm, Berlioz'un kendi yaşamındaki acılarla beslenen derin bir duygusal anlatımın yanı sıra romantik dönemin karanlık ve dramatik ruhunu yansıtır. March to the Scaffold'un trajik özü, Berlioz'un İrlandalı aktris Harriet Smithson'a duyduğu karşılıksız aşktan kaynaklanır. Smithson'u Shakespeare oyunlarında sahnede gören Berlioz ona sırılsıklam aşık olur. Ancak bu aşk tek taraflıdır. Smithson, Berlioz'un duygularına karşılık vermez. Bu reddediliş derin bir umutsuzluğa ve duygusal kaosa sürükler. Günlüklerinde ve mektuplarında bu acıyı açıkça ifade eder. Hatta bir noktada intihar düşünceleriyle boğuştuğunu bile yazar. Bu kişisel trajedi, Symphonie Fantastique'in temelini oluşturur. Eser, Afyon'un etkisiyle görülen hayaller etrafında şekillenir ve March to the Scaffold'da Berlioz'un hayali sanatçı figürü sevdiği kadını öldürdüğünü düşünür. Ardından bu hayali suçtan dolayı idam sehpasına götürülür. Bu senaryo, Berlioz'un iç dünyasındaki çaresizliğin ve kendini yok etme arzusunun bir yansımasıdır. İdam sahnesi yalnızca fiziksel bir sonu değil, aynı zamanda bestecinin ruhsal yıkımını temsil eder. Trajedi burada, aşkın ulaşılmazlığı ve bunun sonucunda ortaya çıkan yalnızlık ve umutsuzlukla derinleşir. Bölüm, düzenli ve ağır bir marş ritmiyle başlar. Bu ritim, mahkumun idam sehpasına doğru ilerleyişini adım adım tasvir eder. Ritmin mekanik düzeni, kaderin soğuk ve acımasız doğasını vurgular. Dinleyici sonun kaçınılmaz olduğunu hisseder. Berlioz, bakır üflemelileri, trompetler, monlar ve davulları yoğun bir şekilde kullanarak kalabalığın uğultusunu ve idamın ağırlığını yansıtır. Yaylı çalgıların keskin ve ani müdahaleleri ise giyotinin keskin bıçağını andırır. Bu orkestral seçimler trajedinin hem görkemli hem de korkutucu yönünü ortaya çıkarır. Eserin ana teması idée fixe, sabit fikir, sevdiği kadını temsil eder. İdam anından hemen önce bu motif kısa bir süre için belirir, sanki mahkum son nefesinde bile onu düşünüyormuş gibi. Ancak bu motif tam bir çözüme ulaşamadan kesilir. Giyotin düşer. Bu kesik, aşkın trajik bir şekilde yarım kalışını ve ölümle sonuçlanan tutkusunu simgeler. Bölümün sonunda orkestra ani bir akorla durur ve giyotinin düşüşünü temsil eden keskin bir ses duyulur. Ardından gelen derin sessizlik trajedinin nihai vuruşudur. Bu sessizlik, ölümün kesinliğini ve geri dönüşsüzlüğünü dinleyiciye acı bir şekilde hissettirir.
Romantik dönem, bireysel acıya, doğaüstü unsurlara ve toplumsal normlara başkaldırıya odaklanır. March to the Scaffold bu temaları trajik bir şekilde işler. Sanatçı figürü, sevdiği kadının reddiyle hem toplumdan hem de kendinden kopar. İdam sehpasına yürüyüşü, bu yalnızlığın fiziksel ve ruhsal bir simgesidir. Giyotinin düşüşünden sonraki sessizlik, bu izolasyonun nihai sonucunu temsil eder. Artık ne bir umut ne de bir bağ kalmıştır. Romantik dönemde sıkça görülen ölümcül tutku teması burada açıkça ortaya çıkar. Sanatçı sevdiği kadını öldürme hayali kurar ve bu suçun bedeli olarak kendi hayatını kaybeder. Bu, aşkın trajik bir şekilde yıkıcı gücünü gösterir. Tutku hem kurbanı hem de faili yok eder. Eserin tamamı, Afyon'un etkisiyle görülen karanlık bir rüya dünyasında geçer. March to the Scaffold, bu rüyanın en korkunç ve trajik kısmıdır. Berlioz, gerçeklik ile hayal arasındaki sınırları bulanıklaştırarak trajediyi daha da yoğun ve evrensel bir hale getirir. İdam sahnesi, romantik dönemin acı çeken sanatçı arketipini yansıtır. Bu figür, duygularının yoğunluğuyla ve toplumsal normlarla çatışır. Sonunda ise kendi trajik sonunu kabullenmek zorunda kalır. Berlioz'un sanatçısı bu mücadelede yenilir ve bu yenilgi eserin trajik özünü oluşturur. Marşın ritmi ve giyotinin düşüşü, insanın kaderle olan mücadelesindeki çaresizliğini simgeler. Ne kadar direnirse dirensin, son bellidir. Bu evrensel tema, dinleyiciyi kendi varoluşsal korkularıyla yüzleştirir ve trajediyi daha da etkileyici kılar. March to the Scaffold, Hector Berlioz'un kişisel acısını müziğin dramatik dille ifade ettiği bir başyapıttır. Trajedi, yalnızca bestecinin iç dünyasıyla sınırlı kalmaz. Romantik dönemin karanlık temaları ve insanın evrensel çaresizliğiyle birleşerek daha geniş bir anlam kazanır. Marşın soğuk ritmi, giyotinin keskin düşüşü ve ardından gelen sessizlik dinleyiciyi trajedinin tam kalbine götürür. Bu bölüm hem Berlioz'un hem de romantik sanatın trajik ruhunun en çarpıcı ifadesidir.